Merhaba arkadaşlar, Hilal'in Patikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yılbaşı çiçeğinin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Bunu böyle patikte aksesuar olarak yaptık, çok beğenildi. Birçok arkadaştan da bunun yapılışını anlatmamı söylediler. Bu şekilde siyah üzerinde bu rengi tercih ettim. Çok güzel uyumlu oldu. Kırmızı üzerinde de bu yeşil çok tatlı oldu arkadaşlar. Bu şekilde bunu dikmedim henüz, bunu hazırlamadım ama bu şekilde kırmızı, bu benim şeyde Instagram hesabımda, kanalımda bunun aynı bu şekilde bitmiş hali var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, şöyle yapalım ya da bunun üzerine de bunu koyalım bu şekilde, ama dediğim gibi bu yeşil daha yakıştı, bu kırmızının üzerine daha uyumlu oldu arkadaşlar. Sizler de hangisini tercih ederseniz onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bu açık yeşille yapacağım bunu. Evet, bu şekilde patiğimizin üzerine bunu takalım. Bu kırmızı çiçeklerini de yapacağız arkadaşlar. Yaprağımızın biri büyük biri küçük olacak. Daha önce buna benzer ben yani bunun çok böyle benzeri aynı belki de bir yaprak yapıp paylaşmıştım arkadaşlar, kanalımda vardı. Bu yeşil olan rengin kodunu söyleyeyim sizlere. 3330 renk kodu arkadaşlar bunun. Diğer yeşilin renk kodunu da söyleyeyim arkadaşlar. 3267. Bu yeşilin renk kodu da 3267. Kırmızının renk kodu da açık kırmızı 6742 arkadaşlar. Kırmızının renk kodu da. Evet, bu şekilde hemen ben şimdi bu yeşille başlayacağım yapmaya arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım birlikte. Bu şekilde kalsın. Tığım, her zaman kullandığım tığım 3 1.70 milim tığım arkadaşlar. Numarası silindi, gösteremiyorum numarasını sizlere. Ama hep postlarımın altında ben tığımın numarasını ekliyorum arkadaşlar. Bir de kullandığım ipim Nako Pırlanta, devamlı tercih ettiğim marka. Sizler de istediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Hemen buraya ben şimdi zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Tığımı bu şekilde alıp doluyorum ve 13 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zinciri çok sıkı çekmeyin arkadaşlar. Çok sıkı çekince bu defa şu ortadaki kaydırmayı yaparken bayağı bir zorlanıyorsunuz. O yüzden biraz böyle bol bir zincir çekin. Çok da bol değil ama yani orta dereceli bir zincir çekin arkadaşlar. 13 tane zinciri çektim. Hemen ilk bunun içine değil, hemen bir sonraki gözün içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki zincirin içerisine bu defa çakma trabzan yapıyorum. Bir sonraki gözün içerisine yine başını doluyorum. Bir tane daha çakma trabzan yapıyorum. Bir sık iğne yaptım, iki tane çakma trabzan yaptım. Başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine ikili trabzan yaptım. İki defa da çektim arkadaşlar. Başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine yine ikili trabzan yaptım. Bu şekilde. Başını iki defa doluyorum bu defa arkadaşlar. Bir sonraki gözün içerisine iki defa da üç defa da çekiyorum. İki defa dolayıp üç defa da çekiyorum. Başını iki defa yine doluyorum. Aynı gözün içerisine yine bu şekilde 3 defa da çekiyorum. Başını doluyorum iki defa. Bir sonraki gözün içerisine 1, 2, 3. Tekrardan iki defa doluyorum. Aynı gözün içerisine arkadaşlar. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. Bakın. Aynı gözün içerisine battım. Burada bir tane sık iğne yaptım. İki tane çakma trabzan yaptım. İki tane ikili trabzan yaptım. Burada bir gözün içerisine iki defa dolayıp iki tane üçlü çektim. Buraya da bir gözün içerisine iki tane dolayıp üçlü çektim arkadaşlar. Şimdi bir tane doluyorum başını. Bir sonraki gözün içerisine ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine çakma trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine çakma trabzan yapıyorum. Ve burada bir tane gözüm kalıyor. Bunun içerisine de bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir görüntü oldu. Bir zincir çekiyorum. Hemen bu bir sık iğnenin olduğu yere bir tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde dönme şeklini alıyorum. Başını doluyorum. Şimdi burada ne yaptıysam bunun aynısını da karşısında yapacağım. Hemen buraya çakma trabzan yapıyorum. İpimi de arada yürütüyorum arkadaşlar.
Başını doluyorum. 2 tane buraya çakma trabzan yapmıştık. 2 tane ikili trabzan yapmıştık. Başını doluyorum. Evet, bu ipi artık arkada bırakacağım. Yürütmeyeceğim. Yakacağım uçlarını onların arkadaşlar. Başını 2 defa doluyorum. Hemen bunun karşısına bakın arkadaşlar, 2 defa battığım yerler. İnşallah net görünüyordur arkadaşlar. Hava kapalı olduğu için akşam çekmek zorunda kaldım ben bu videoyu. Yoksa gündüz daha güzel net çıkıyor ama hava kapalı. Evet, bir sonraki gözün içerisine yine 2 tane, aynı gözün içerisine yine batıyorum ve 3 defa da çekiyorum. 2 defa dolayıp 3 defa da çekiyorum. Ve şimdi bir tane doluyorum. Tek battığım yerlere ikili trabzan, bir sonraki gözün içerisine ikili trabzan, bir sonraki göze çakma trabzan, bir sonraki göze yine çakma trabzan, hemen bir sonraki gözün içerisine bir tane sık iğne. Bakın arkadaşlar, bir sık iğnemi yaptım ve hemen buraya bakın, şuraya, evet buraya, şöyle tekrardan göstereyim. Buraya bir tane kaydırma yaptım. Evet, bir tane böyle bir zincir çektim arkadaşlar, kasmasın istiyorum. Hemen aynı kaydırma yaptığım gözün içerisine bir tane kaydırma yaptım. Bir sonraki gözün içerisine bir kaydırma daha yaptım. Başını doladım. Bir sonraki gözün içerisine ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlk zincire değil, ikinci zincirin içerisine kaydırma yapıyorum. Bir sonraki göze bir kaydırma daha yapıyorum. Başını doluyorum. Aynı gözün içerisine bir tane daha trabzan yapıyorum arkadaşlar. İkili trabzan. Evet, bu şekilde. Bir sonraki gözün içerisine kaydırma yapıyorum. Bir sonraki gözün içerisine bir kaydırma daha yapıyorum. Başını doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını doluyor. Ay pardon, 3 zincir çektim arkadaşlar. İlk zincire değil ikinci zincire bir kaydırma, bir sonraki zincire bir kaydırma daha yapıyorum. Başını doluyorum. Aynı gözün içerisine batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki gözün içerisine kaydırma, bir sonraki gözün içerisine bir kaydırma daha yapıyorum. Evet, başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İkinci zincire, ilk zincire değil, ikinci zincirin içerisine kaydırma. Bir sonraki zincire bir kaydırma daha. Başını doluyorum. Aynı gözün içerisine ikili trabzan. Bir sonraki göze yine bir kaydırma, bir sonraki göze bir kaydırma daha. Başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. İkinci zincire detaylı tekrar göstereyim. Buraya değil buraya bir kaydırma. Buraya bir kaydırma. Başını doluyorum ve aynı gözün içerisine ikili trabzan yapıyorum ve bir sonraki göze bir kaydırma, bir sonraki göze bir kaydırma. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam videoları tam izleyin. Çünkü videoların aralarında anlattığım şeyleri kaçırıyorsunuz. Daha sonra bir önceki videomda babet anlattığımda mesela topuk yükseltmenin nasıl yapıldığını anlatmıştım ben. Bir dakika arkadaşlar, şurayı tekrardan göstereyim size. İki tane kaydırmayı yaptım, başını doladım ve bu göze, burun kısmına gelen, tam burun kısmına gelen göze ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kafanız karışmasın, tekrar onun için detaylı anlatayım. Burayı 1, 2, 3, yine aynı şekilde ikinci zincire bir kaydırma, bir sonraki zincire bir kaydırma, başını doluyorum. Aynı gözün içerisine, evet, ikili trabzan ve bir sonraki gözün içerisine iki tane yine bir ve buraya iki tane kaydırma yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi bunun aynısını buraya kadar yine aynı şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, topuk yükseltmeyi anlatmıştım daha önceki, çünkü babet videomda da topuk yükseltmeyi anlattığım için tekrar tekrar onu anlatmak istemedim.
Orada da detayın nasıl olduğunu açık açık anlattım arkadaşlar. Videoyu tam izlemeden oradan yorum yapılıp işte topuk yükseltmeyi anlatmadınız falan filan böyle yorumlar geliyor. Onlar da beni üzüyor. Lütfen videoları tam izleyip ona göre arkadaşlar şey yapın. Patiklerinizi ona göre yapın arkadaşlar. Yani yapmasam da onun yapılacak şeklini, detayını anlatıyorum orada zaten arkadaşlar. Evet, başını doluyorum. İkili trabzan 1 2 3 kaydırma yapıyorum. 1 bir kaydırma daha yapıyorum. Başını doluyorum. Aynı gözün içerisine ikili trabzan tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi burada yine iki tane kaydırmamı yapıyorum. 1 2 tane kaydırmamı yaptım. Burası biraz, şuraya erken mi battım anlayamadım. Burada bir şeyler oluştu ama. Buna batmayayım. Şuraya batayım. Bir tane de buraya yine iki tane kaydırmamı yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen buradan 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4 ve 5 tane zincirimi çektim. Hemen döndüm, yine ikinci zincirin içerisine kaydırmamı yaptım. Tek tek bunların içerisine kaydırma yapıyoruz. Sık iğne değil arkadaşlar, kaydırma. İçerisinden çekiyorum tekrardan. Evet, şimdi buradan da ilk battığım bu kısma, buradaki görünen gözler arkadaşlar açık açık burada net görünüyor. Bunların içerisine kaydırma yapıyoruz tek tek. Çok güzel bir yaprak. Çok beğeniyorum ben bu yaprağı. Güllerinizin diğer patiklerinizde yapacağınız o güllerinizin alt kısımlarına da bu şekilde yapraklar yapabilirsiniz. Sadece yaprak olarak da yapıp patiklerinizde daha önce paylaşmıştım. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok güzel bir yaprak bu.
Evet, ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde bakın arkadaşlar, böyle oldu. İpi arkadan gizleyeceğim, yakacağım ben daha sonra. Bu yaprakta küçük yaprağı da 8 zincir üzerine yaptım arkadaşlar. Aynısını anlatmak istemiyorum çünkü aynı yapraklarımız. Bunu 8 zincir üzerine yaptım. Bir sık iğne battım, bir çakma yaptım, bir tane ikili trabzan yaptım. O üçlü çektiğim, iki defa dolayıp da üçlü çektiğim yeri bir defa yaptım. Bir battım. Aynı yere bir tane daha battım. Hani iki tane yapmıştık. Burada bir tane yaptım. Sonra tekrardan ikili yaptım. Yanına çakma yaptım. Sonra sık iğne yaptım. Yine 5 zincirle yaptım arkadaşlar. Aynısı, tekrar bunu anlatmama gerek yok. O yüzden bir sık iğne, bir çakma, ikili trabzan, aynı göze ikili dolayıp üçlü çektiğim trabzan, iki defa battım, ikili trabzan, çakma trabzan, sık iğne ve 5 zincir. Üzerine de bu şekilde, yani önce tabii şurayı yapacağız, daha sonra zinciri çekeceğiz. Kafanız karışmasın. Şimdi bunun anlatımını bitirdik. Şimdi bu kırmızı çiçeğin yapılışını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bunu da bir göstereyim. Bu amigurumi yapan arkadaşlar bunu daha rahat yapabilirler. Bu biraz amigurumi sistemi çünkü. Bu şekilde bir sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Parmağıma içeriden dışarıya doğru doluyorum ve buradan giriyorum. İpimi alıyorum. Bakın arkadaşlar, bir tane zincirle bağlıyorum. İpimin ikisi de bu şekilde elimde duruyor. Ve bunun altından giriyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. 6 tane, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen ipimi çekiyorum arkadaşlar. Bakın çekince hemen kapandı. Hemen ilk battığım gözün içerisine arkadaşlar, bakın buraya direkt sık iğne ile devam ediyorum. Kaydırma yapmıyorum. Direkt sık iğne ile devam ettim. Aynı gözün içerisine bir tane daha battım. 6 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi bunu 12 taneye çıkaracağız. Her gözün içerisine 2 tane sık iğne batacağız arkadaşlar.
Evet, 4 oldu. 5 oldu. Aynı göze batıyorum tekrardan 6, bir sonraki gözün içerisine 7, aynı göze 8, bir sonraki göze 9, aynı göze 10, bir sonraki göze 11, aynı gözün içerisine evet 12 tane. Bakın arkadaşlar, sık iğnem oldu. Hemen bir sonraki gözün içerisine arkadaşlar, bakın arkadaşlar, buraya, hemen buraya yine bir sık iğne ile devam ediyorum. Burada hepsine tek tek batacağım. Evet, bu şekilde hepsinin tepesine birer tane sık iğne ile ilerliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlama yerine geldim. İsterseniz siz buraya işaret koyun. Ama işaret koymaya gerek yok bence. Rahat yani yapabilirsiniz sizler de. Artık sık iğnelerimizi burada eksilteceğiz arkadaşlar. Bir dakika, şurayı düzelteyim bir. Şimdi burada benden taraftaki tek dalına bir tane batıyorum. Bir sonrakinin tek dalına bir tane daha batıyorum ve birlikte çıkartıyorum. Evet, buraya bir tane batıyorum. Bir tane de buraya batıyorum. Birlikte çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, hemen bu öndeki bana bakan tek dalına, ikisine birlikte değil arkadaşlar. Bir tane buraya, bir sonrakine de bir tane alıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Evet. Hemen bir sonraki göze bir tane tek dalına arkadaşlar. İkisine birlikte değil, tek dalına. Evet, bu şekilde batıyorum. Yine bir tane de buraya yapıyorum. Evet. Kaç tane? 6 tane kalacak şekilde yapacağız. Kaç tane kalmış bizim? Bunu fazladan yapmışız, bir dakika.
Evet, sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada sık iğne tepem kaldı arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum bu şekilde ve ipimi kesiyorum. Şimdi burada yine tek dallarına buralardan tek tek batıp bu ipi içerisinden çekiyorum arkadaşlar. Bir sonrakinin de yine tek dalına batıp içerisinden bunu alıp çıkartıyorum. 6 tanesini de tepesine bu şekilde batıyorum ve çıkartıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, tek bir tane dalına batıp buradan çekiyorum. Bir tane de burada var. Buna da batayım. Evet. Şimdi bu ipi çekiyorum arkadaşlar. Bakın çekince orası topladı. Ben buna burada düğüm atıyorum biraz. Çünkü bunu içine gizleyeceğim. Yoksa küçük sökülebilir. İki tane düğüm attım ve ipin biraz fazla kısmını kesiyorum. Tığ yardımıyla yine şu arkadaki büyük gözden tığımı girdiriyorum. Buradan bu iplerin uçlarını içerisine çekeceğim. Bütün patiklerinizde bu süsü kullanabilirsiniz. İsterseniz babet patiğinizde, isterseniz makosenlerinizde, isterseniz bu şekilde 5 şiş patiklerinizde, tunus patiklerinizi sade düz yapabilirsiniz. Onları da kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi de hazırlamış oldum. Evet, bu şekilde. Bunun dikilişini de göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu çiçeğin dikilişini de göstereceğim size. Bu yapraklarımızı bu şekilde koydum ben. Arkadan kırmızı ipimle dikeceğim çünkü meyveleri, çiçeklerini dikeceğim için altta kalacak, görünmeyecek bu. Hemen böyle ikisini birbirine bu şekilde tutturdum arkadaşlar. Bunu bir arkaya tekrardan bir gidip geri geleceğim.
İstediğiniz gibi dikebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bunu dikerken ama bakın arkadaşlar bu şekilde olması gerekiyor. Bir küçük olanların içe bakması gerekiyor. Bunlara dikkat edin yaparken arkadaşlar. Bu şekilde şimdi buraya ipimi tekrardan ön kısma alıyorum ben. Hemen bu çiçeğimizi aradan giriyorum. Tekrar bir başka gözden tekrardan batıp arkadan çıkıyorum arkadaşlar. Bakın bir şeysi yok arkadaşlar bunun. Bu şekilde sağdan soldan girin. Birkaç yerden girin. Daha sağlam olsun. Başka bir yerden giriyorum bu defada. Hemen bunu tekrardan yine bu şekilde girip hemen buraya dikiyorum bunu da. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bunu yılbaşı çiçeği olsun diye bu şekilde yaptım. Dediğim gibi küçük güller de yapıp bunu yapamazsanız belki hani sık iğne sistemi bu amigurumi biraz insanı uğraştırıyor. Böyle küçücük küçücük güller yapıp bunun üzerine dikebilirsiniz de. Ben çok beğendim. Çok şık durdu. Patik de harika göründü. Evet, bakın arkadaşlar oldu. Bu şekilde. Hemen ipimizi de arkadan gizleyelim. Bir iki yerden böyle sabitleyelim. Kesip hemen uçlarını yakıyorum hepsinin, hem sağlam olsun. Evet arkadaşlar bu şekilde süsümüz hazır. Bunu da kırmızının üzerine koyalım. Bu patiklerin yapılışı da YouTube kanallarında birçok kişi bunu çekmiş zaten. Bu herkesin hani sabit bir kişiye ait bir patik değil bu. Birçok kişi de bunu çekmiş. Belki ileriki zamanlarda çok yoğun bir istek gelirse bu patiğin yapılışını da anlatırım arkadaşlar. Patikte de kullandığım ip nako pırlanta. Bu da sakallı böyle bir tüylü bir ip. Markasını şu an hatırlamıyorum.
Dediğim gibi inşallah ileriki zamanlarda bunun da yapılışını anlatabiliriz arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. İnşallah dediğim gibi yine faydalı bir anlatım olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.